Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlere çok sevdiğim ve defalarca okumuş olduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Normalde böyle kitaplar devamlı okunmaz. Hani bir kere okuduğunuzda hani bir daha çok zordur dönüp bakmanız. Ama hani sevdiğiniz bir filmi izlersiniz ya, sonunu bildiğiniz halde o sizi sıkmaz. Aynı keyifle izlemeye devam edersiniz. Bu kitaplar da benim için öyle. O yüzden yıllardır hiç sıkılmadan açıkçası benim okuduğum kitaplar bunlar. E, isterseniz başlayalım hemen ilk kitapla. Şimdi ilk yazarımız biraz ilginç. <laughs> Ben açıkçası hayat hikayesini okuduğumda böyle şaşırmıştım birazcık. E, Albert Sarraco'nun bu Kaos'un Kutsal Kitabı isimli e, denemesi. Şimdi neden yazarın hayatı ilginç? Çünkü ailesi tam dört yüz yıla yakın e, İstanbul'da yaşamış. Yani e, kökeni aslında Türk bir yazar. O da zaten İstanbul'da doğuyor. Daha sonra Orta Avrupa'ya gidiyor. Oradan da Amerika'ya giden bir yaşam hikayesi olmuş. E, hayatı boyunca çok karamsar ve nihilist olarak adlandırılıyor ve Nietzsche'den bu yana aslında hani en yıkıcı güç taşıyan yazar olarak da biliniyor. E, bu karamsarlığının e, aslında şöyle anlatabilirim size. Hayatı boyunca intihar etmek istiyor ama ailesi üzülmesin diye intihar etmiyor. E, ve babası bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ölünce e, o da ölümünden birkaç saat sonra kendi yaşamına son veriyor. Böyle de hüzünlü bir e, hikayesi var açıkçası. E, çok soğuk, sert, e, böyle vurucu noktalara değinen bana göre biraz karanlık ve e, böyle yer yer taşlayıcı bir metin. E, Kaos'un Kutsal Kitabı. Hani ben bu kitabı gerçekten ne zaman böyle kafam e, kafamda böyle dünya ile ilgili e, bir konu takılsa mutlaka açar bunu okurum. Çünkü yazdıkları beni çok etkiledi ve benim düşünceme çok yakın şeylerden bahsediyor. Hani o yüzden ben bunu adeta böyle bir ders kitabıymış gibi okuyorum. Birçoğunuz için birazcık tabii ki de e, karamsar gelebilir. Hani bu dönemlerde çok okumak <laughs> doğru mu inanın bilmiyorum ama bazı şeylerin açığa çıkması için de böyle kaos ortamları bence gayet ideal yani diye düşünüyorum açıkçası. Üremeye, üretmeye ve tüketmeye dair bir reddiye, şehirlere, beton katmanlarına, budala politikacılara, böcekleşmiş yığınlara, gökten firar etmiş tanrılara bir lanet olarak e, arkasında kitabı tanımlıyor aslında e, yazar. Ben o kadar çok yerini çizdim ki hani bunları okumaya kalksam hani video e, çok uzayacak. O yüzden hani şöyle en sevdiğim yerleri okuyayım sizlere. E, entelektüel insanlarla ilgili söylediği bir laf var. Görgü kurallarını asla çiğnemeden birbirlerinin gözlerini oyma sanatındaki ustalık hayranlık verici. Çok tatlı yani böyle. Bizim devrimlerimiz yalnızca laftadır. Şeyleri yeniden şekillendirdiğimiz yanılsamasını yaratmak için sözcükleri değiştirmemiz yeter. Her şeyden ve kendimizden Korkuyoruz. Cesaretin ötesine geçerek cesaretin içini boşaltmalarının ve deliliği if, ifrada vardırarak delilikle uğraşmanın yolunu buluruz. Hiçbir şeye karşı çıkmıyoruz ve her şeyin düşük yapmasına, başarısız kalmasına yol açıyor, yol açıyoruz. Güçsüzlüğe, güçsüzlüğe bağlı ölçüsüzlüğün zaferi bu. Çok güzel. Ve e, üreme ile ilgili dediği kısım da çok haklı. Her yoksul bir başka yoksul doğurarak sefalete yeni bir rehin verdiği andan itibaren suçlu olur. Bu da kontrolsüz aslında nüfusun artmasına yönelik bir atıf ve hmm, doğru yani maalesef ki doğru. Yani üzücü şeyler bunlar ama. E, sanatlar yok olalı kaç kuşak geçti. En ünlü sanatçılarımız gelecekte küçümsenecek hokkabazlara benziyorlar. Ne bir şeyi inşa etmeyi biliyoruz, ne heykel yapmayı ne de resmi. Müziğimiz bir iğrençlik. Bu nedenle eski anıtları yıkmak yerine restore ediyoruz. Bu nedenle bütün üslupların koruyucusu kesiliyoruz. Güçsüzlüğümüzün ikinci itirafı. Ve dediğim gibi birazcık karanlık ve taşlayıcı e, olduğu noktalar var ama ben açıkçası çok seviyorum ve e, birçok yerde de haklı buluyorum bu yazarı. O yüzden yıllar geçse de okumaya devam edeceğim. Şimdi diğer bir kitap, daha önce bahsetmiş miydim? Hatırlamıyorum. Sanırım bahsetmiş olabilirim. Gündüz Vassaf'ın e, Bu Cehenneme Övgü isimli kitabı. Şimdi bu kitapta Gündüz Vassaf aslında gündelik hayata dair tota, e, tota söyleyemedim. Totalitarizmden bahsediyor birazcık. Çeşitli konular üzerinde kendi fikirlerini anlatıyor. Mesela nelerden bahsediyor? Ee, özgürlük cehennemdir. Enfor manyaklık, seçmeme özgürlüğü, ölüm unutkanlığı, kahramanlar totaliterdir. Senin cinsiyetinde. Bu tarz böyle e, çok düşünmediğimiz üstüne, e, kafa yormadığımız konularda gerçekten çok aydınlatıcı düşünceleri var. E, özellikle iletişimle ilgili söylediği birkaç şey var. O, o kadar haklı tespitler ki. Mesela size bir kısmını okuyayım. Birbirimizi anlamayacağımız korkusuyla sözcükleri gereğinden çok fazla kullanıyoruz. Konuşmamanın iletişim kurmayı reddetme anlamına çekilmesinden, kabalık olarak görülmesinden korkuyoruz. Ayrıca çok fazla konuşuyoruz. Sessizlik bizi ürkütüyor. Sessizliği denetleyemiyoruz. Oysa sessizlikte sezinlediğimiz ama tanımadığımız dürtülerin, özgürlüğün ve gelişi güzelliğin son noktası saklıdır. Çok güzel gerçekten. Özellikle konuşmamanın iletişim kurmayı reddettiği gibi algılanması çok güzel bir tespit bence. Gerçekten çok güzel. Başka nelere çizmişim? İktidarların en büyük korkusu muhalefet değil, ciddiye alınmamaktır. Güzel tespit. Güzel tespitleri var gerçekten.
Ee, çok var. <laughs> Hangisini seçsem? Özgürlük uğruna girişilen her türlü çabayı derhal bir ölüm duygusu izler. Özgürlük istediğimiz herhangi bir şeyi, her şeyi düşlemek ve yapmak demektir. Sorulmamış soruları sormak, yapılmamışı yapmaya cüret etmek, bilinmeyenin peşinde koşmaktır. Tehlikeli bir serüvendir bu. Tehlikenin en ucunda ise ölüm vardır. Çok güzel değil mi? Yani gerçekten e, bunun artık konularını ben neredeyse ezberledim. Ama hani aklımdan hiç çıkmasın diye devamlı okuyorum. Yani adeta bir film gibi kitabı izliyorum yani böyle. Çok güzel. Gerçekten bunu e, ben birçok insana da önermişimdir bugüne kadar. Mutlaka bakabilirsiniz buna. Bakın yani çok çok güzel. Şimdi diğer bir kitap aslında <laughs> yani bu kitabı e, neyse önce bir göstereyim. İstiridye Çocuğun Hüzünlü Ölümü ve Diğer Öyküler. Şimdi bu Tim Burton'ın bir e, aslında hikaye kitabı, kendi resimlerinin olduğu. Bu kitabı sevmeniz için e, Tim Burton'ın hayal gücünü, filmlerini, e, birazcık onun böyle gotik tarzını sevmeniz gerekiyor açıkçası. Yoksa size birazcık saçma ve mantıksız gelebilir çoğu hikayesi. Hatta bütün hikayeleri neredeyse. Ama ben zaten Tim Burton'ı idol, idolüm olarak gördüğüm için e, bu kitabı kaç yaşımdan beri okuyorum? on üç yaşımdan beri bu kitabı okuyorum ben. E, arkasında sadece şu yazıyor. Yüzünüzde asıp kalacak gotik bir gülümseme. Çok güzel. Bakın şöyle göstereceğim şimdi size. Bakın şöyle içinde e, resimler ve hikayeler var. Zaten hikayeler bu arada çok kısa. Yani bakın şu çok tatlı. Ee, Tim Burton zaten böyle stop motion tekniğiyle çekilmiş genellikle animasyonları oluyor. Ee, birçoğunu da aslında biliyoruz. Mesela benim en sevdiğim hikaye Bakan Kızın hikayesi. Çok tatlı. Ee, hikayeler bu arada çok kısa, onu söyleyeyim. Ama yani yıllardır nedense bunu hep açıp okuyorum. Artık ezberledim yani hikayelerin içindeki. Çok mutlu ediyor beni. Herhalde böyle bir yönetmene, bir yazara e, hayranlık duymak böyle bir şey. Hani onun yazdığı şeyler çok değerli oluyor sizin için. Hmm, önerebilirim ama dediğim gibi hani Tim Burton'u seviyorsanız e, mutlaka bir bakın. Çok ilginç bir e, hikaye kitabı gerçekten. Alışılmışın birazcık dışında. Tim Burton gibi. Diğer kitabımdan bahsettim daha önce. Bir videomda çok iyi hatırlıyorum. E, Osho'nun Devrim isimli bu kitabı. E, bu kitap aslında Osho'nun e, içsel bir devriminden bahsediyor. Daha önceki videomda bahsetmiştim aslında. Ona bakabilirsiniz. E, orada daha detaylı anlattım. E, bu benim e, gerçekten hayata bakış açımı değiştiren kitaplardan birisi oldu. Burada e, az önce dediğim gibi içsel bir devriminizden yola çıkarak hareket etmeniz gerektiğini söylüyor. E, bütün yargı ve e, koşullanmalardan bağımsız gözlerle gören ve hayatınıza tam bir dönüş, e, dönüşüm getirecek bir devrim bu.
Ee, arkasında şöyle yazıyor. Mesela devrimin mantığı yoktur. Devrim şiir, şiirsel bir sıçramadır. Sıçrama bir boyuttan öbür boyutadır. Devrim dikeydir. Varoluşun başka alemlerine nüfuz eder. Ee, burada da aslında Osho'ya sorular soruluyor ve Osho o sorulara cevap veriyor. Yani birazcık böyle e, diyalog şeklinde ilerliyor kitap. Altını çizdiğim çok yer var ama oku, bunları daha önce anlatmıştım. Bu anlamsız, anlamsızlık çağıdır. Neden? Neden bu anlamsız... Ah, <laughs> konuşamadım. Bu anlamsızlık çağıdır. Neden? Neden bu çağ anlamsızlık çağı haline geldi? Çünkü insan çok bilgili oldu. Herkes biliyor. Herkes bildiği için ise kimse anlamıyor. Doğru. Yine doğru. Sevdiğin insandan nefret etmek iyidir. Çünkü o zaman nefret ve sevgi oyunu müzik yaratacaktır. Yoksa bir insandan sadece nefret etmek müzik yaratmaz. Ses olur fakat sessizlik olmaz ve müzik olmayacaktır. Bir insanı sevmek ve müzik yaratmak için bir fırsat, bir gerekçe olmayacaktır. Çünkü sessizlik olacak ve ses olmayacaktır. Ses ve sessizliğin birlikteliğinden, el ele dans etmesinden, birbirini kucaklamasından müzik doğar. Müzik mutluluktur. Bu da böyle hmm, enstrüman çalanlar için güzel bir anekdot olmuş gerçekten. Çok tatlı. Ee, okurken benim çok mutlu eden bir e, kitap bu Devrim. Osho'nun daha önce birçok kitabını okudum ama nedense Devrim'in yeri her zaman bende ayrıydı. O yüzden hani devamlı dönüp dolaşıp bu kitaba bakarım. Çok da güzel bence. İyi bir kişisel gelişim kitabı olarak değerlendirebilir. Şimdi <laughs> bahsedeceğim kitap e, Nasıl Parisli Olunur? Nerede olursanız olun. Şimdi bu kitabı yani çok saçma ama e, Parisli bir kadının nasıl oturması, konuşması, kalkması, yemesi, içmesi, işte nasıl giyinmesi, e, nelere dikkat etmesi gerektiğini anlatan böyle çok tatlı bir e, kitap bu. Hani bir amaca hizmet etmiyor ama e, dört tane Parisli e, bir kadının yazdığı, böyle çok güldüren sizi yer yer, e, yer yer böyle kadınınıza dair, e, kadın olmakla dair e, kısımların olduğu, benim çok sevdiğim ve yıllardır da böyle ne zaman e, sıkılsam açıp böyle bir kısmını okuduğum e, bir kitap. İçinde de çok tatlı e, resimler var. Bayağı da böyle şey bir kitap. E, görselliğinize hizmet eden bir kitap. Şöyle göstereyim. İçinde böyle çok tatlı yerler de var. Mesela benim çok sevdiğim resimler de var içinde. Yani ben zaten bu dört kadını da takip ediyorum e, sosyal medyadan. Çok ilham vericiler. Hele benim gibi böyle Fransız kültürünü seviyorsanız mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Şöyle Çok tatlı böyle resimler var içinde. Ee, yalnız şöyle bir sorunum var. Bu kitabın Türkçesi var mı bilmiyorum. Ben bu kitabı İngilizce olarak okudum ama çok kolay bir dili var. Hani bilmediğiniz kelimeler olur, olursa internetten baktığınız zaman çok kolay anlaşılabilecek dilde. Yani böyle çok ağır bir metin değil. Ee, benim en sevdiğim kısmı annelikle ilgili olan kısmıydı. Ee, Fransız kadının anne olmaya bakış açısı. Ee, şöyle gösterecek olursam. Ee, yani Paris kadının aslında annelikte birazcık e, böyle bencil olduğundan bahsediyor. Yani kendi hayatını e, çok çocuk için e, nasıl desem hani bizdeki Türk kültürlerine göre birazcık saçını süpürge etmek deyimi var ya, bu kültürde mesela çok yok o. E, güzel bir anekdot bana göre. Güzel yani, se- sevdim. Mesela less is more kısmı var. Bu kısmını da ben çok sevmiştim. E, çok fazla kendinden vermemek. E, hani kendinden çok fazla ödün vermeden ilişkilerini yönlendirmek. Hani bu her türlü ilişki için geçerli. E, hani böyle farklı bir kültürün kadınlık anlayışını okumak bence çok ilham verici bir şey. E, bu dört kadın da zaten hani benim kişiliğimin, e, karakterimin, de, karakterimin demek çok doğru değil de hayata bakış açımın desem daha doğru olur. Hayata bakış açımın değişmesinde çok etkin e, rol oynayan kadınlardı. Çünkü ben özellikle e, Caroline'i, e, Caroline de Maigret'i çok uzun zamandır takip ediyorum. Yani liseden beri takip ediyorum ve çok hayranlık duyduğum bir kadın. Hani ne böyle çok güzel olarak nitelendirirsiniz kendisini ama kendine has bir havası, bir tarzı var. Bu çok büyüleyici bir şey bana göre. E, o yüzden hani hem idol aldığım, örnek aldığım kadınların böyle bir kitap yazması çok beni mutlu etmişti. E, çok güzel. <laughs> Yani gerçekten çok sevdiğim bir kitap. Son kitabımın sadece hani adından, sanından bahsedeceğim. Çünkü hepimizin konusunu bildiği bir kitap. Tabii ki de Küçük Prens. Küçük Prens'i buraya yazmışım. iki bin on bir yılında almışım. altıncı ayın iki bin on bir yılında okumuşum. dokuz sene geçmiş ve her okuduğumda da bir tik atmışım. on bir defa okumuşum Küçük Prens'i. Konusunu biliyorsunuz. Küçük Prens'le ilgili söylenecek ne var bilmiyorum. Çok fazla üzerine yazıldı, çizildi Küçük Prens'in. Ben aslında çocukluğunu hiç kaybetmemenin hazzını yaşıyorum bu kitabı okurken her zaman. Yani iki bin on bir yılında da okuduğumda bu kitapla ilgili aynı düşünceleri, aynı hisleri hissediyordum. Şu an iki bin yirmi yılında okuduğumda da hala aynı şekilde düşünüyorum. Ee, beni en çok etkileyen kısmı e, altında çizim. Aa, içinden şey çıktı. Bir arkadaşımın bana verdiği papatya çıktı. <laughs> Mesela ne çizmişim? Şu büyükler ne tuhaf oluyorlar. Doğru.
İnsanların arasında da yalnızdır insan. Çok tatlı şeyler. Bu belli bir günü ya da bir saati diğerlerinden farklı kılan şeydir. Örneğin benim avcıların yaşadığı yerde bir adet vardır. Perşembeleri köyün kızlarıyla dans edilir. Dolayısıyla perşembe harika bir gündür. <laughs> Çok tatlı ya. Gerçekten çok güzel. Ve hiçbir yetişkin insan bunun ne kadar önemli olduğunu anlamayacak demiş. Ee, şu Küçük Prens'in şu çizimi. Bunu bilenler çok iyi bilir o manzarayı. Nerede görseler tanırlar onun bir Küçük Prens e, atıfı olduğunu. Hmm, sahipsiz bir elmas bulursan senindir. Sahipsiz bir ada bulursan yine senindir. Bir fikri ilk kez sen ortaya atarsan hemen patent, patentini alırsın, senindir. İşte bu yıldızların da sahibi benim. Çünkü benden önce kimse onlara sahip olmayı aklına bile getirmedi. Çok güzel. Ay, ben bu kitabı şimdi bu e, video için alırken bu içine çok bakmamıştım ve yine duygulandırdı beni. Aa, çok en sevdiğim sahnelerden biri. Bana bir koyun çizer misin? Yani bunu hani okumadınız, hani okumuşsunuzdur diye düşünüyorum. Okumadıysanız ne olur okuyun. Çünkü gerçekten hayat kurtaran bir kitap bu. Her koşulda, her olumsuz anda yüzünüzde çok tatlı böyle bir gülümseme bırakacak. Ee, mükemmel bir kitap gerçekten. Çok güzel yani. <laughs> Duygulandırdı beni çünkü içinde arkadaşlarımın yazdığı notlar da varmış. Çok tatlı ya. Çok güzel. Duygulandırdı beni. Her neyse e, bu kadardı arkadaşlar. Ben bu kitapları gerçekten yıllardır gördüğünüz gibi iki bin on birden beri e, okuyorum. Tekrar tekrar da okumaya devam edeceğim bundan sonraki yaşamım boyunca. Bu kitaplar her zaman benimle olacak. Umarım keyifle izlemişsinizdir diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.